Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere araka yapacağım. Başka yerlerde bezelye olarak da bilinir ama İzmir'de bunu içinin yaprağını da koyuyoruz yemeğimizin içine. Şöyle yaprağın içindeki zarıyla birlikte şöyle çıkardığınız zaman bu yapraklarını da kullanabiliyorsunuz. Yemeğe çok güzel bir tat katıyor. Şimdi yapımına başlayalım yemeğimizin. Ben size yapraklarının nasıl çıktığını göstermek için şimdi size şunu şöyle yapalım. İçini boşaltıyoruz. Şöyle içini şey yaptığınız zaman zarları çıkıyor zaten. Şimdi ocağımızın altını yakalım. Tabii ki zeytinyağımızı koyalım. Ve kızmasını bekleyelim. Ve yağımız kızdı arkadaşlar. İlk önce havuçlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Başta onları kavuracağız. İlk etapta. Soğanlardan önce koyarsanız havuçları daha iyi oluyor arkadaşlar. Hem kavrulması daha güzel olmuş oluyor. Şimdi arkasından soğanları koyuyoruz. Ve soteliyoruz. Soğanlarımız da sotelendi arkadaşlar. Arkasından küp doğradığımız patateslerimizi de ilave ediyoruz. Onunla da biraz kavuracağız. Arkadaşlar patateslerimiz de sotelendi. Şimdi içine arakalarımızı koyuyoruz. Şöyle boşaltalım. Ve onunla da soteleyeceğiz. Biraz soteledik. Ve kapağını örtüp biraz kavrulmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar bezelyelerimiz de sotelendi. Bakın rengi döndü. Şimdi içine benim yazdan domatesim vardı konserve. Bir su bardağı kadar ondan koyuyorum. Ve içinde de biraz domateslerin şeyi gözüksün diye ben de 2 tane domatesi küp doğradım. Onları da koyuyorum.
Evet. Karıştırıyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve kapağını örtüp domateslerle de sotelenmesini bekliyoruz. Arkadaşlar domatesler de erimeye başladı. Onda da güzel soteleniyorlar. Biraz daha sotelensin. Daha sonra suyunu ekleyeceğiz. İyice yemeğimiz sotelendi arkadaşlar. Şimdi suyunu ekliyoruz. Bir su bardağı ılık su koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıp pişmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Şöyle göstereyim size. Tenceremizin kapağını örtelim. Birazcık da dinlensin. Arkadaşlar şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi.